Ben de şimdi martıları seviyorum. Ben de arada telefonla çekiyorum ama yürürken bakın bir martı arabanın üstüne çıkmış, onu çekiyorum. Çünkü şehir içerisinde martı ne işi var ama insanlar aslında oraya göçtüler. Aslında martıların yeri orası.
Doğru.
Bizim değil. Biz onların yerinde.
Burada yapıyoruz konuşma işini. Buraya
Eğilin abiler, tamam.
Gürler mikrofonu çıkar hemen.
Eğilin, eğilin. Eğilin. Valla taraftarı olduğum ve özellikle de yıllarca ama özellikle de bu sene inanılmaz bir minnet duyduğum Şenol Hocam ve futbolcularımız geldi. Ve hiç böyle bir şey düşünmüyorduk biz. Ama işte Şenol Hoca'nın umut dağıtan, bu ülkenin umut dağıtan adamlarından biri olarak işte gittiği her yer böyle büyüyor, anlamlanıyor ve şenleniyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Antrenmandan çıkıp gelmişler. Çok zahmet oldu. Bir de benim en mutlu olduğum, nasıl söyleyeyim, en mutlu olduğum şeyin yöneticisi, teknik direktörü ve pek çok şeyi olarak bizi çok onurlandırdı. Çok teşekkür ederim tekrar kendisine.
Ne demek? Evet. Teşekkür ederiz. Zeki Bey yani yeni tanımıyorum. Eskiden uzaktan hiç tanımazken takip ettiğimiz bir sanat yönetmeni olarak, fikir adamı olarak, hayata bakışı olarak çok şeyler vaat ediyor ve gösteriyor insanlarımıza. Bunu bugün için fotoğraf sergisiyle gerçekleştirdi. Ama daha önce yaptığı sinema filmi diyelim veya belgesel filmlerle çok şey kattığını düşünüyorum. Tanımadan önce bazı röportajlarını okuduğumda fikrimde çok katıldığım ortak değerlerimiz olduğu için yıllar önce yine geldiğimde Beşiktaş'ta paylaştığımızda, konuştuğumuzda hayata karşı bir ortak değerlerimiz olduğunu gördük. Doğrularda insanların birleşebileceğini, anlaşabileceğini gösteren bir olaydı. Hayatımız önemli ama hayatta tabii çalışmak, iş yapmak, üretmek çok önemli. Ama nefes alınacak alanlar sanat ve spordur. Biz sporun bir tarafında yarışmacı olarak yaparken toplumsal bir hareketin önünde onlara bir idol olarak görünüyoruz. Sanata da baktığımızda Zeki Bey bunu oldukça mütevazi bir şekilde, etkileyici bir şekilde ses getirerek veriyor. Ben bu mütevazi tarafını da çok seviyorum.
Altın çamurda da olsa altındır. Bazen onu temizleyip çok altın renginde çok görünen madenler vardır ama altın değildir. Ama biz bunu görebiliyoruz. Onun için böyle bir organizasyonumuz yoktu ama böyle bir sergi yapma düşüncesini biliyordum. Bugüne nasip oldu. Gelemedik açılış günü. Şimdi hem bizim oyuncularımızı da gördük. Oyuncularımız da zaten hayata bakışlarında çok değerliler. Futbol hayatın kendisi. Futbolda bir topla oynanıyor ve gol de çok önemli. Golün de ne zaman nasıl geleceği belli değil. Burada da sanatta da aynı şey. Oyuncularımızın da hayat kültürünün, genel kültürlerinin iyi olması futbolunu zenginleştirdiğini düşünüyorum. Şimdi burada bulunan arkadaşlar da diğerlerinin adına geldi. Onlar da bu konuda zenginleşiyorlar. Evet, yetenekler önemli ama güçlü karakterleri ve genel kültürleriyle çok daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Birlikte yaşıyoruz. Nerede olursak olalım, ne iş üretirsek üretelim. Düşüncelerimizi konuşup paylaşmaktan yanayım da bugün de onu yaşıyoruz. Çok teşekkür ederim, tebrik ediyorum. Güzel bir sergi olmasını diliyorum. Onu okuduktan sonra üzülmesin diye çok çalışıyoruz. <laughs> Oyuncular da bunu biliyor. Yani Zeki Bey üzerinden söyleyeyim. Ben oyuncumla da paylaştım. O tribüne gelen çocuklar, çocuklu aileler, büyükler, küçükler, Anadolu'nun her tarafında gelenler mutlu olmak istiyorlar. Oyuncular da bunu biliyorlar. O futbolu işimizi iyi yaptı, futbolcular işini iyi yaptıkça, sonuçlar geldiğince, güzel futbol oynanınca herkes mutlu. Biz de mutluyuz. Evet, sonuç almak istiyoruz ama güzel futbolda, keyif veren futbolda alınca bu katlanarak gidiyor. Bunu da yaşıyor, hissettiriyor taraftar bize. Özellikle sahamızda birçok maçı onların da desteğiyle olağanüstü çalışarak aldık. Bizim de bu konuda konuşacak bir şeyimiz yok. Oyuncularımız konuştu. Bu konuda Cenk gol atarak konuşuyordu. Bir de bir dinleyelim onlara bakalım. Böyle bir resim sergisinde neyi beğendin? Ne mesajlar aldın? Gel Necip, gel böyle gel. Uzağa gitme gel.
Ya
Resim sergisinde ne gördün? Mesela ben engeller gördüm, güzel gördüm. Mesela evler gördüm.
çok güzel, enteresan resimler gördük. Zeki Bey de bize açıkladı. Dünyanın her tarafından çok güzel resimler çekmiş. Çok enteresan resimler çıkmış ortaya. Serginin tamamını daha göremedik. Yarısını gezdik. Öbür yarısını merakla bekliyorum ben.
Herkesi bekliyoruz buraya. Zeki abi çok iyi bir Beşiktaşlı zaten. Çok güzel bir fotoğraf sergisi yapmış. Herkesi buraya bekliyoruz.
É uma exibição interessante. Eu mesmo não sendo fã de arte, é sempre bom estar aqui, sempre bom ver o desenvolvimento das coisas. Então fico agradecido por este convite e por estar aqui.
Gerçekten ilginç bir sergi. İtiraf etmeliyim ki çok fazla anlamıyorum sanattan, resimden ama gördüğüm kadarıyla gayet iyi. Buraya já você começou a entender agora o arte, tudo.
Yeni başladı. Yeni başladı. İlk günde her şeyi öğrenmesin.
Vais aprender com o tempo, com 50 anos, ele aprendeu o arte.
50 yılda öğreniyorlar.
Precisa mais tempo.
Eu preciso <laughs> muito.
Olmadı.
It's a pleasure to come here and to witness an occasion like this is very important because I can see on the pictures, every picture has a meaning. So because us, we are football players, but we also have a background. So maybe some of the pictures will speak for itself, but also it means something for us as well. So being here to represent Besiktas is a big pleasure, and yeah, I'm happy with the others here to be here.
Tabii ki burada olmak mutluluk verici. Aslında futbolcularız biz. Fakat buradaki resimlerin çok farklı şehirlerden geldiğini öğrendim ve bazı resimler de kendi adına konuşuyor olabilir bize. Hepimize farklı bir şey ifade edebilir. Bu yüzden önemli olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş sporcu olarak burada olmak bir gurur verici durum. Teşekkür de ediyorum böyle bir fırsat için.
Şimdi çok güzel bir şey söyledi. Ben anlamıyorum dedi. Ben de anlamıyorum ama önemli olan şey gördüğünü, yani ne görüyorsun? Yani fotoğrafta, resimde öyle, sanat da öyle. Yani ne görüyorsun? Mesela şurada bakıyorsun bir sürü. Tabii tabii yani şurada ben mesela yürüyüş yapıyorum bazen.
Beşiktaş Çarşısı.
Caddebostan'da sahilde yürüyorum. Orada martıları çok çok. Bazen şehir içerisinde arabanın içinde bir tane martı arabanın üstünde duruyor. Sana bakıyor. Bazen yürüyor o yolda. Sonra kızıyoruz onlara ki ne işin var burada diye. Ama sonra düşünüyorum, diyorum ki ya bu martılar burada aslında orası bunlarındı. Biz onların yerini işgal ettik. O da bir, ama şimdi şu anda baktım burada resimde kuşları görüyorsunuz.
Evet, kovuyor.
Oradan ne görüyorsun? Az evvel resme baktığımızda Kastamonu'da çekmiş Zeki Bey bir tane fotoğraf karda kışın yağarken. Ben orada 01 plakalı araba gördüm. Ben ilk defa gördüm çektiği halde. Yani insanın dikkati nereye kayar? Gözün nereye kayıyorsun? Sanatta böyle bir şey. Herkesin sanatı, herkesin hikayesi vardır. Herkesin romanı vardır. Kendine aittir. Onun için başkalarını suçlarken veya eleştirirken dikkat edin siz de. Ya şu anda sergideyiz. Böyle dışarı çıkarsak bunları konuşuruz. Böyle futbola girmeyelim. Bugün sanat günümüz.
Yok girin hocam siz de yani.
Yok yok girmeyelim. Zeki Bey'le konuştuk. Haftada 3 gün maç yapıyor. Perşembe günleri bizim arkadaşlar da şeyde yapıyorlar. Onlarla beraber oynayacak. Adana Demirspor maçına sonra bakarız. Eğer sormak istiyorsanız Zeki Bey'in nezdinde bütün taraftarların mutlu olması için iyi bir takımla oynayacağız. Kazanmak istiyoruz. Onlar da kazanmak istiyor. Gayet başarılılar. İnşallah güzel bir maç olur. Öyle olacağını düşünüyorum. 2 tane iyi takımın bir maç olacaktır. Ama zor maç. Bizim de kalan 3 maçı kazanmak isteğimizi düşünürsek onlar da yarışta bizi yakalamak için zor bir maç olacaktır.
Vurmuşsunuz.
Yani işte bizde o numara kim diyor? Abu. Abu'nun haberi yok ya. Söylemedik ona çıktın diye.